Tokat'ta yaşayan yirmi dört yaşındaki Nergis Aydın, bulaşıkçı olarak başladığı iş hayatına kentte Tokat kebabını yapan tek kadın olarak devam ediyor. Coğrafi tesciliyle sofraların vazgeçilmezi olan üç asırlık lezzet kendine özel ocaklarda pişiriliyor. Tokat kebabında kullanılan malzemeler şişelere takıldıktan sonra ocakta dikey şekilde pişirilmeye başlanıyor. İçeriğinde kuyruk yağı, kuzu eti, patlıcan ve patates bulunan kebap, yurt içi ve yurt dışından gelen vatandaşların yoğun ilgisini görüyor. Yaklaşık yirmi beş dakika odun ateşinde pişen kebap, şişlerden bakır tepsiye koyularak servis ediliyor. Tokat'ın tek kadın ustası olan Nergis Aydın, yurt dışından gelen vatandaşların Tokat kebabına yoğun ilgi gösterdiğini ve satışların arttığını belirtti.
Yıl önce buraya gelmiştim. Bulaşıkçı olarak başladım. Yaklaşık bir buçuk yıl bulaşık yıkadım. Ee, kahraman ustamız vardı, kebap ustası. Yardıma yanına gidiyordum. Oturuyordum. Ee, kızım biber tak, domates tak, e, sarımsak tak derken kebap taktırdı. Ondan sonra e, çekmeyi öğretti. Tabii heves ve merak var. Hesap ödemek için kasaya geliyorlar. Ee, ustamızın eline sağlık diyorlar. Ee, Mustafa Bey işverenim. Beni çağırıyor. Ustam eline sağlık. Kebap beğenmişler. Beni gördükleri zaman siz mi yaptınız? Şaşırıyorlar. Ee, özellikle dışarıdan, yani masadan kalkıp kebap ocağının başına bakmak için, görmek için gelenler oluyor. Tokat'ta, aynen Tokat'ta tokat kebabı yapan kad- tek kadın ustayım. Ee, gelip kebabımın tadına bakan müşteri, yani başka bir yere gitmiyorlar. Bir daha buraya geliyorlar. Ee, Tokat dışında yaşayan gurbetçiler e, Tokat'a geldiler tatil için. E, Tokat kebabı yemeden de gitmediler. yüz kilo, en az iki yüz kilo kebap yaptık bayramdan bugüne kadar. Sonra satışlarımızda ciddi bir artış oldu.
Tokadımızın güzelliği, özelliği kebabımız.
E, herhalde kebap seviyorsun, Tokat kebabı. Biraz bunlardan bahset.
Kebap. Ya Tokat olup da kebabı sevmeyen var mı ya? Etmeyin, eylemeyin ya. Tokat. Kadın ustanın e, kadın aşçımızı gördüm, ben gururlandım. Bu işi sadece erkeklerin yapamadığını, yapmadığını, kadınların da yapabileceğini ispatlamış. Ellerine sağlık, on numarada olmuş yani. Yani bir de e, yer itibariyle, yerin, e, Kehribar'ın yeri itibariyle de bayan olduğunu görünce bayağı bir şaşkınlık yaşadık ama lezzet, kadın lezzeti, kadın eli değdiği belli oluyor hemen zaten.